Merhaba arkadaşlar. Sosyal Politika kitabınızın özel olarak korunması gereken gruplar, dezavantajlı gruplar başlıklı 7. ünitesinden sorular çözüyoruz. Türkiye'de özürlerin istihdamında hangi yöntem ağırlıklı olarak kullanılmaktadır? A. Korumalı iş yeri. B. Tele çalışma. C. Kota yöntemi. D. Evde çalışma. E. Tahsis yöntemi. Özürlerin istihdamında dünyada kullanılan yöntemler verilmiş. Korumalı iş yeri, evet. Tele çalışma bir esnek çalışma biçimidir. Evde çalışma da öyle. Ancak özürlerin istihdamında kullanılabilir. Kota yöntemi tarihsel olarak en eski ve en yaygın kullanılan yöntemdir dünyada ve tahsis yöntemi. Fakat sorumuzda Türkiye'de özürlerin istihdamında hangi yöntem ağırlıklı olarak kullanılmaktadır diye sorulmuş. Türkiye'de iki yöntem yasal olarak uygulama olanağı buluyor. Bir tanesi kota yöntemi ve diğeri korumalı iş yeri yöntemi. Fakat dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kota yöntemi özürlerin istihdamında kullanılan en ağırlıklı yöntemdir.